Merhaba arkadaşlar, ben Mert Meriç Karaman. Beni görmeyiniz. Yeni bir yer açtım. Worldcraft serilerimiz gelecek. Minecraft gelebilir. Onu Ege Gaming, Ege Gaming ile konuşacağım. Konuşacağım, evet konuşacağım. Oy, elimi şöyle çekeyim mi? Şöyle bakayım. Size gözüküyor mu? Evet, size gözüküyor. Sesim gelmezse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zor yapıyorum, zor çekiyorum. Yanımda kimse yok. Worldcraft'a başlayacağız. Aynı Minecraft gibi arkadaşlar. Zor işlevi var, evet var. Çok zor işlevi yok. Benim için yok. Önce ağaç kesiyoruz. Şöyle mi oynasam? Böyle oynayacağız. Bugün on dokuz Mayıs. Biraz bunu izleyen arkadaşlarım bu tarihte izlesin bilmem ama lütfen izlerken de on dokuz Mayıs'ımızı kutlayalım. Gurur bayramlarımızdan biri. Kastı sanırım. Şu an arka, telefonun arka planında çok uygulama var. Ama yapacak bir şey yok. Bu kamera işini çözeceğim arkadaşlar bir şekilde. Odun toplamaya devam ediyoruz. Worldcraft'a başlayınca ilk yapılan şey odun toplamak. Aynı Minecraft'ta. Minecraft'ta beşten fazla odun, odun toplasanız bile yeter. Ama Worldcraft'ta maalesef on on beş tane topladıktan sonra size yeter. Ben Minecraft e, az oynarım. Ama Worldcraft tamamen bağımlısı oldum. YouTube'da Worldcraft'ta video, Worldcraft'la ilgili video kimse koymuyormuş. Koymamış. Bunun haberini aldım ve Worldcraft oynayan arkadaşlar neden bu bilgilerden mahrum kalsın diye böyle bir işe denk düştük. Ege Gaming tabii ki bilmiyor bunu. on sekiz.
on dokuz. Ay yirmi olmuş ya. Arkadaşlar sıkıcı olursa söyleyin. Videolar e, beş like olunca videolar hızlı gelecektir. Kesinlikle beş like'a <clears throat> beş on like'a videolar biraz daha hızlı gelecektir. Böylece sorunlarımızın yarısı çözülecektir. Ne kadar like o kadar hızlı. Burada üç nokta var. üç noktaya tıklayın. Bir yanda craft, bir yanda armor var. Armor'u bilirsiniz. Buraya diziyorsunuz armorlarınızı. Buraya tekrar gelelim. Craft'a basıyorsunuz. Wooden planks. Bir odun, bir kütük, dört işlenmiş odun oluyor. Arkadaşlar aynı Minecraft kuralları gibi ama biraz daha karmaşık. Stick'imizi bir de buradan yapalım hemen. Şöyle workbench'te yapalım. Crafting table'ın çakması. Ben en azından öyle diyorum workbench'e. Work işte her neyse. Hemen.
O piti piti, karamela sepeti, terazi. Merhaba canlarım. Callan on sekiz porsiyon kızartma benden.
Orada büyük ihtimal mağara olduğu için gidiyorum.
Uuu, patronun enerjisine bak Fish. Akvaryum temizlik nedeniyle kapalı ama ben enerji doluyum.
Koy.
Kuzenimin Central Park'taki basketbol iri baş takımda koçluk yapıyorum.
Koyalım şöyle.
İş ama muhteşem.
Açalım. Böyle ya çok ayrıntı olmasa bile olabilecek şeyler var.
Harika bir fikrim var. Basketbol takımı kurup vereceğim.
Yapabileceğiniz arkadaşlar.
Balıkta bir ay bedava çalışır.
Wooden pickaxe, sword lazım oluyor.
Bunun
O bölgede çünkü çok lazım olacak size. Shovel, axe. Bir de şuradan hoe yapalım, tank takım. Tamam.
Tamam çocuklar, koçunuz benim. Yani e, basketbol, e, basketbol şey, e, basketbol, basket, e, basketbol bir top ve iki potayla oynanan bir takım oyunudur.
Hmm. Şöyle. Hmm.
E,
Şöyle yaptığımızda
hayatı söz konusu. Kazanmalıyız. Gidip e, onları haklayalım. Evet.
böyle yerler bulursunuz arkadaşlar.
Hadi bakalım gücünü göster.
Böyle yerlerde yüzde doksan itibariyle kömür çıkması, yüzde beş itibariyle de çe-, çeşitli kaynak bulunur. Koyun en değerli işiniz arkadaşlar. Çok ciddiyim. Koyun en değerli şeyiniz olacak. Koyun, hayvan çok zor bulunuyor. Ben burada tüm arkadaşlarıma yere yapmak istiyorum.
Koyun bulduysanız ya ya Minecraft'taki gibi çok bulunuyor demeyin. Bu hataya düşmeyin. Boş bir mağara diyemem. Kömürler var.
Yani benden kılçıklarını almana yardım etmemi istiyorsun değil mi?
İlla ki kömür bulunur arkadaşlar. İlla ki bulunur. Ben çünkü bu, bu zamana kadar hiç kömür olmayan bir mağara bulmadım.
Hadi gidelim gel.
Buradan biraz da cobblestone kasak.
Pekala çocuklar, koçunuz kim?
Kırık taş.
Daha iyi.
Worldcraft arkadaşlar bu. Ben sürümünü e, atmaya çalışacağım.
Hala koçunun kim olduğunu duyamıyorum.
Size bir şekilde daha yeni başladığım için bu işlere zorlanıyorum diyebilirim.
Hayır. Aa, üzgünüm, problem o çıktı.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne oyun planı? Oyun planına gerek yok ki. Biz kediyiz, basketbol göbek adımızdır.
Tekrar döndük arkadaşlar. Her işi bıraktıydım. Bakalım. Arkadan sesler geliyordu. Onları kapatmak mecburiyetinde kaldım. Böyle gözüküyor. Şöyle mi yapacağız? Böyle. Oyunumuzu böyle çıkıp tekrar gelelim. Dediğim gibi ustası değil. Ve sanırım e, Worldcraft'la ilgili sadece çok az kişi video çekmiş arkadaşlar. Bu bilgiyi biliyorum. Ee, benim için Minecraft'ta en çok benzeyen oyun en azından Exploration Night'tan biraz daha iyidir yani. Bilgisayarı yükleniyor mu yüklenmiyor mu bilmiyorum ama benim Worldcraft'la ilgili koyacağım video videolar yarısı telefondan gelecektir. Bu yüzden şaşkınlığa düşmeyin. Dediğim gibi koyun en zor bulunan şeylerden biri. Kömür ileride çok bol bulabiliriz. Böylece bakayım. Böyle bakayım. Arkadaşlar geziyoruz. Umudum akşam olmadan maden toplayabilmek. Hele kömür. İlk gün kömür. Çok ihtiyaç olan bir madde. Ve işte orada karmaşık bir gezegen diye adlandırabileceğimiz bir yer. Gezegen diyemeyeyim de karmaşık bir yer. Böyle dağ göçmüş gibi bir şey.
Ege Gaming de bu oyununda biraz iyiydi. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Kastı bir, kastı biraz. Kasınca ben ne kasılıyorum ya? Kasınca ben ne kasılıyorum ya? Ya bak kardeşim ya. Allah Allah ya. on beş like'a yeni Worldcraft videosu gelecek. Worldcraft'ı araştırmak isteyen, isteyen arkadaşlar bu bilgiyi burada söylüyorum. Oy. Akşam olunca zombi, creeper gibi şeyler doğmuyor arkadaşlar. Öyle şey düşünmeyiniz. Sizi bozar. Beni de bozuyor. Beni de bozuyor. Vallahi beni de bozuyor. Şöyle. Bu bugünlerde buralar şöyle şöyle yapalım da biraz geniş olsun. Çünkü akşama ev yapmak çok marifetli iş arkadaşlar. Çok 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 marifetli iştir. Çok ciddiyim. Hatta ben şu an uzun uzun akşam tabii Creeper çıkmıyor. Böyle düşünmeyin demiştim. Akşam Creeper çıkmıyor. Tekrarlıyorum. Akşam Creeper'dan biraz daha tehlikeli diyebileceğim. Çünkü vurdu mu iki buçuk kalp mi öyle bir şey götürüyor sanırım. Tam detayını bilmiyorum. <clears throat> Büyük ihtimal iki iki buçuk kalp götürüyor. Bu yüzden korkunç bir insandır o. Korkunç bir şeydir. Bahaba zombisi, normal zombi gibi şeyler var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evimizi yaptık. Dönüşte buradan devam edeceğiz. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Kesinlikle yorum atınız.